Yaklaşık iki bin kişinin ücretsiz olarak izlediği konserde sanatçılar dünya operetlerinin kulaklarına aşina olan Ave Marina, Casta Diva, Elus Van Lositel, La Donna Mobile, O Sole Mio gibi eserlerin yanı sıra Carmen, Sadko, Guita gibi dev sanatçıların aryalarını büyük bir başarıyla icra etti. Ankara Devlet Opera ve Balesi'nin sopranoları Mehlika Karadeniz'de Burcu Soysev, mezzo sopranolar Metin Turan, Haser Tek ve Oğuz Sırmalı, bas Özgür Savaş Gençtürk ve piyanoda Esra Poyrazoğlu adlı sanatçıları konserin ikinci bölümünde Zorba Balesi müzikalinden bir alıntının yanı sıra El Vito, Aşk-ı Memnu, Maskeler, Moon River, Nessun Dorma, Azeri Türküsü, Yalgızam'la Aygız, Karadeniz Türküsü, Gelevera Deresi, Şehitler Oratoryosu, Mezzo Arya, Ali Baba ve Kırk Haramilerin Harami Başı Aryası gibi eserlerin ardından finalde Verdi'nin La Traviata Birincisi adlı eserlerini seslendirdiler.
Di pensiero, sempre l'amabile leggiadro viso, il pianto in riso e verso il miero. E di pensier. Leviam le dolci fremiti che suscita l'amor.